Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ekranda da gördüğünüz gibi oyun adını okuyamıyorum. <laughs> Yani bu oyunu oynayacağız. Bu oyunda serbest vuruşlar vuracağız. Yani nasıl istesek öyle atabiliriz ama bundan çizgi yok. Bu çizgi, bu başka. Şöyle elinle şey yapıyorsun, yönlendiriyorsun topu. Ama biraz zor ya. Lan. Tam 90. Yine 90. Skip diyelim. Claim. Evet arkadaşlar. Bunu kapatayım. Aha. Şimdi ben sana bir tane ölü yaprak atmaz mıyım? Bye. Geliyor sana, geliyor top. Kaleci tut, sana geliyor. Aa, tuttu. Sana geliyor, sana. Sana geliyor. Pardon. Lan çok gitti. Ama inşallah alırım ya. Ben arkadaşlar top alacağım. Claim dedim. Ben top alacağım. Bu ne ya? Hemen atlayalım şunu. İnşallah paramız vardır alacak kadar. Yani hangisini alsak? Connect. Hadi top alacağız. Alt tarafı bir top alacağız. Lan.
Top. Lan. Oha. Lan play dedik ya. Neyse oynayalım. Sonra buluruz. Lig maçları. An! Arjantin hiç atamamış. Oy. Konek. Yalnız Konek. Konek. Wireless'ta. Don kaleci tuttu. Kaleci sana geliyor. Yanıltmak e. David mi? Yenildik. Yes girdi. Şöyle 90'a tuttu. Ah girdi. Ters köşe tamam. Hadi yaklaşıyoruz az kaldı. Danimarka'yla. Ah direkt. Abi Danimarka atamaz kesin. Aa bak Danimarka atmış. Kaçırmış. Bunu da kaçırmış. Tamam biz kazandık bunu da. Hadi. Bunu atar mı acaba? Atamadı. Lan kaleci ne? Lan her şey tut.
That's amazing. Nice job.
Aa yendi. Değil. Top. Mağazaya gidelim. Buradaymış top ya. Şunu ben açmak istiyorum ya. Şunu açalım. Evet açalım. Biteceğim mi artık?
Tamam. Forma değiştirelim. Değiştirsek mi ki? Bakın güzel bir forma bulursak değiştireceğim. Bu çok paralıymış. Şu ne? Bu kaç para? 1900. Bu güzelmiş. Bunu sevdim. Tamam, onu alalım. Tamam, hemen home'a gidelim. Yarışma bu da. Sen kimsin beni yeneceksin? Futbol topuna bak. Tamam. Yenecek sanırım beni. Tabii ben onu geçtim. Ama tam 90. Tam 90 abicim. Girdik, kazandık. Tamam lan. Hadi gel tekrar. Tamam. Biz hemen. Oy, boru. Yine boru. Çok bir şey yaptık. Girdi. Normal girme kaç sayılıyor? Bir bakayım. Aa, 10. Anam tam direkt. Hadi crossbar. Girdi. Crossbar mı? Ah be. Hadi crossbar. Girmedi. Crossbar olsun hadi. Tamam, crossbar. Biz crossbar yapmaya çalışıyoruz. Hala yeniyor.
Sıradaki adam da demeyeceğim. Direkt çıkacağım çünkü çok sıkıcı. World Cup'a girelim. Biz Fransa mı olsak? Tamam, Fransa olalım. Biz Fransa'yız. Hep gol atarız inşallah. Uy, tam 90.
Perfect.
Bu sefer hiç falso atmayacağım. Nereye giderse oraya gidecek.
Wow. That's amazing.
Ah ya. Yes.
Great job.
İspanya hiç atamamış. Meksika. Uy, tam direkt. Roberto Carlos. Şimdi arkadaşlar size Roberto Carlos. Ah be. Roberto tam 90. Roberto tam 90, yine tam 90, bu ne? Roberto. Roberto 90 deliğini atmak için doğmuş. Roberto. Serbest vuruşumuz Roberto.
Great job.
Yine Roberto. Yine Roberto. Bunu da biz kazandık.
Nice job.
Bunu da atalım. Tamam. Hepsini bak atmaya çalışacağım hepsini. Hadi girsin, tamam. Bu da girsin. Lütfen. Ah! Sadece bir gol kaçırdım ya. O da sadece bir gol atmış. Roberto.
Nice job.
Şimdi Ankara Messi. Tamam. Şimdi biz sonuz çünkü Japon. Fransa'da tek Mbappe var diye biliyorum. Tek değil de en iyi bildiğim.
Great job.
O yüzden Mbappe tam 90. Mbappe tam 90. Mbappe. Roberto. Hadi hepsini atalım lütfen.
Great job. That's amazing. That's incredible.
Tam 90. Kupayı kazandık galiba. Tekrar World Cup lan. Ama bu sefer Brezilya'yı seçelim. Ronaldinho olalım. Ronaldinho. Ronaldinho olacağız bu sefer arkadaşlar. Ronaldinho tam direkt. Karşımızda Hamilton var.
Great job.
Hamilton değil bu, Japon be. Japon oyuncu hiç bilmiyorum. Şu an bir şeyiz. Neymar veya evet Ronaldinho'yuz.
Nice job.
Arjantin'i seçelim. Bundan sonra Arjantin'i veya Portekiz'i seçeceğiz. Ronaldo'yu da Portekiz'i seçelim. Ah be.
That's incredible. That's incredible.
Hemen bunu da atalım. Hoppa. Bunu da kazandık. Tam 90. Evet Roberto tam 90. Roberto. Roberto Brezilyalıydı galiba. Hiç bilmiyorum. 26 metre diyeceğim bitmek. Aa yeni... Ana Meksika yenmiş bizi. Tamam hadi şimdi şey olalım. Portekiz. Portekiz, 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 Portekiz tamam. Portekiz Ronaldo. Ronaldo vurdu, Ronaldo. Ronaldo.
That's incredible.
Ya Japon oyuncu hiç bilmiyorum ya.
Great job. Perfect.
Uy.
Perfect.
Klasik Ronaldo. Perfect diyor. Aa, sol az farkla kaçtı. 26 metre Ronaldo. Roberto. Bunu da kazandık. Şimdi biz kimle olacağız? Yani aynı. Roberto. Roberto.
That's incredible.
Ölü yaprak geliyor. Ölü yaprak. Tamam. Yine ölü yaprak.
Great job.
Ölü yaprak.
Great job.
Ölü yaprak bak. Şimdi hangi Brezilya mı olacağız? Hangiyiz? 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 Fransa galiba. Uruguay.
That's amazing.
Yani böyle şey atarlar, 28 metreden onu atacağım. Ananı çok gitti. Yuvarlak yuvarlak. 25 metre. Oo, attım be. Kazandık bunda semifinal. Portekiz'de Portekiz, Danimarka'ymış. O gol. Danimarka'ya bir tane atalım. Tamam. Danimarka'ya yine bir tane daha atalım. Sonra bir tane daha atalım. Yine bir tane daha atalım.
Perfect.
Arkadaşlar şimdi Danimarka mı Netherlands mı? Yine atalım. Yine 90. 90 sana bir soksan. Uy! Roberto.
That's amazing.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Eğer daha fazla izlenmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.